Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir önceki surede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendi kemalatı noktasında ne yapması gerektiğini öğretiyor. Geceleri kalkacaksın diyor. Yarısını, daha azını, daha çoğunu kalkacaksın. Varattilil Kur'ane tertila. Kur'an-ı Kerim okuyacaksın diyor. Tane tane okuyacaksın diyor. Düşüne düşüne okuyacaksın diyor. Ayetlerden etkileneceksin diyor. İnna senulqi aleyke kavlen thekîlâ. Çok ağır cümleler, manası çok ağır, mesuliyeti çok ağır ayetler biz sana indirmeye devam edeceğiz Habibim. Hazırlan, hazırlan, bu işlere hazırlan. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zatı kemalatını Allah Celle Celaluhu o ayeti kerimelerde ona öğretiyor. Ha şöyle bir durum da vardır. Aklınızdan geçebilir. Zaten o peygamber olacak ya, peygamber oldu ya, ağır bir emaneti yüklenecek. Onun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ondan bunları istemiştir. Kardeşler, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ayet olarak verdiği bilgilerin dışında daha ne bilgiler verdi ona, ne bilgiler verdi. En az Kur'an kadar daha Cenab-ı Hak ona bilgiler vermiştir. Ama onlar bize aktarması için değil, kendisinde saklı kalsın diye vermiştir. Eğer bu ayeti kerimeler bizi ilgilendiren tarafı olmasaydı ayet olarak indirmezdi. İkisi arasındaki bilgi, özel bilgiler zımnında Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri Efendimiz'e o bilgileri verirdi. Cibril Emin gelip ona ayetin dışında sen şöyle yapacaksın diyebilirdi. Ayetin dışında. Yani ayet olarak geldiği için biz de bunları okuyoruz, biz de dinliyoruz, biz de neyi öğrenmiş oluyoruz? Dost olmanın yolunu öğretiyoruz. <clears throat> Bir hoca efendi, bir mürşit, mürabbi makamında ama bir sınıfın terbiyesini üzerine almış, ama bir cemaatin terbiyesini üzerine almış. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varisiyim, onun yolunda yürüyen, onun bir emanetçisiyim diyen her hoca efendi, her imam efendi, her sınıf hocası mutlaka bu ayeti kerimeleri cemaatten çok daha önce okuması lazım ve hayatına taşıması lazım. Mürşitlik yapacak, insanları irşad edecek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sadece sözleri değil önemli olan, bir de arkasında Allah ile arasında olan münasebetler de vardır. Gecenin yarısını aşk ile uykusuz geçiren bir peygamber, bazen yarıdan daha fazlasını aşk ile uykusuz geçiren, Allah'a yalvararak, Kur'an okuyarak, Allah'ı zikrederek geçiren bir peygamberin gündüz sözünün etkisi oluyor. Cihanı nurlandırıyor onun o sözleri. Siz musluğu açtığınızda su akıyorsa o muslukta, o musluğun kerameti değildir. Arkasında terkoz olmasaydı akmaz.
Arkasında terkoz olmasaydı akmaz. Dolayısıyla biz gündüz musluğu açmak istersek arkasına terkozu yerleştirmemiz lazım. O musluğu hortumlarla terkoza bağlamak lazımdır. Ne demek istiyorum? Yani önce biz kendi depomuzu maneviyatla doldurmamız lazım. Bir şey vermek istiyoruz cemaate. Bir şey vermek istiyoruz talebemize. Bir şey vermek istiyoruz cemaatimize. Önce kendi depomuzu doldurmamız lazım. Maneviyat depolaması mutlaka olması lazım. Bu depolama gündüz meşgale çok olduğu için, insanlarla haşir neşir olduğumuz için, işimizi takip ettiğimiz için aksayabiliyor. Ama gece insanın sakin olan vaktidir. Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri dostlarının başından, Muhammed Mustafa'sından, sevgililer sevgilisinden bu mesai istiyor. Ben senden gece mesaisi istiyorum diyor. Kalkacaksın, yalvaracaksın, namaz kılacaksın, Kur'an okuyacaksın diyor Allah Celle ve Ala Hazretleri.